Neyse, bugün de sabah kahvaltımız kornetsiz olsun. Kornetim bitmiş ya. O yüzden böyle yemek zorundayım dondurmayı. Neyse. Bir şey olmaz. En azından dondurma var. Çikolata çok güzel. <laughs> Ama mavi de çok güzel. Ha, bu hakikaten güzel ha. Ben doydum. Kargolarım gelmiş. Şu şampuanlarım. Ama kılıflarım nerede? Buldum. Haha. Önce şampuanlarıma bakmak istiyorum çünkü şampuanlarımı çok seviyorum. Şampuanlarım için ölürüm. Benim şampuanlarım çok güzel çünkü Morphos'ta. Size şimdi şuraya koyacağım. Ay, önümü de kapatayım bir saniye. Hı. Hoş, bunu açmak için de bir de bir şey getirseydim ya. Tırnaklarım kırılmaz inşallah. Aa! Nasıl açacağım? Yırttım valla. Ay. <laughs> Annem şampuanlarıma bak. Şampuanımmış. Sanırım. Hadi şunu da açalım. Kuzum bu ne, kafam kadar. <laughs> Oğlum. <laughs> Kırılacak şimdi de bana göndermişler.
Enfes oynayacak mısın? Ah. Kafam kadar. Bu ne ya? Tamam, bir anda kesildi de. Bu ne, gövdem kadar baksana. <laughs> Arkasında da şey yapıştırmışlar. Üstüne de pompalı şeyi koymuşlar. Bir de kokladım bakalım güzel kokuyor mu? Oo, ben bunu içerim. Of, çok güzel kokuyor. Enfes. <laughs> Şimdi kılıfını açalım. Şunlar şurada dursun. Şimdi de kılıflarım geldi. Bunları açacağım. Ay. <laughs> Tamam, geldim. Bak çok beğenerek, beğenerek aldım. Mal gibi bir şey çıkarsa ağlarım burada. Hı, tamam. Hazır mıyız bakmaya? Arkasına bakamıyorum. <gasps> Çok güzeller. Onun sikeyim, çok güzeller. Allah. <laughs> Baskı yaparken köpeğe de baskı yapmışlar. <laughs> Bu ne amına? O içi de kadifeli. Oğlum çok güzel lan. Ana. Bu da çok güzel. <laughs> Aa, bu ne ya? Bunun içi de çok güzel kadifeli. Bu da çok güzel. Aa, çok güzel iki tane kılıfım oldu. Yaşasın. Tırnaklarına da çok uyumlu. Çok mutluyum şu anda. Yiyeceğim şimdi ama bir plastik kokuyu anlatamam. Bayılacağım şimdi. Bir de şurayı toplayayım. Tamam, topladım. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musunuz? <laughs> Neyse şampuanımı koklayayım bir de. Ah, ağzıma değdi. Bir şey olmaz ki, tadı güzeldir. Bence. E, acıymış. <laughs> Ama çok güzel kokuyor. Zaten Morfos'a bayılıyorum. Ben annemin küçük boyundan iki tane aldım işte. Büyük boyundan bir tane almış. O da mantıklı. Ay kılıflarım çok güzel. Hemen takacağım. Şimdi dedim ki madem kılıfları açtık zaten hemen beyaz taktım. <laughs> Bu da böylece duruyor. Neyse dursun, bu zaten çok sarardı da. Dedim ki bunu neden yapmıyoruz? Bunu nereden açacağım? Hı. İnşallah tırnağım kırılmaz. Ha, bir şey olmadı, tamam. Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Aa, ya taşarsa? Ah, bacağım acıdı. Taşarsa şu anda sıçtık. Çünkü her taraf şampuan olur. Ve annem de beni şampuan yapar. Al, koltuğa da yapıştırdım.
Oğlum bunun iki tarafı da kırık. E neresine takacağım? Bu ne lan? Ha, içine boncuk varmış. Tüh. İki tarafın da aynı yeri kırık hem de. Neyse, demek ki böyle. Şimdi hazır mıyız? Şurada bant kalmış, bir saniye, sinir oldum şu anda. Ben bunu duşta bu kadar büyük kullanmam. Bunun küçüğüne yarısını dökerim ya. Bu ne böyle kafam kadar. <laughs> Raf devrilir. Şakaydı. Bence taşmaz. Bir şey söyleyeyim mi? Burasından dolu. Burası boş. Vallahi burasına kadar dolu. Taşmaz. Deniyoruz. Hazır mısınız? Köküne kadar soktum, tamam mı? Şimdi hiçbir şey yapmadan çıkaracağım. Görüyor musunuz? <gasps> Çok güzel kokuyor. Allah belamı, çok güzel kokuyor. Yiyeceğim. Dönsene lan. Aa. Kız bu dönmüyor. Neden olmuyor? Ben normalde böyle şeyler yapabilirim. Bunu neden yapamam? Ha, yaptım. <laughs> Bu tarafı çevirmem gerekiyormuş okun için. İyice sıkıştıralım da. Tamam. Hala daha şey geliyor. Dostum bu çok güzel bir şey ya. Kafam kadar şampuan. Aa, hadi gidelim bunun diğerlerine de bakalım. Hem şu etrafı toplayalım. Bu kapağı ne yapacağım? Neyse dursun. Şampuan bitince kapatırız. <laughs> Şimdi odama getirdim size. Çünkü size göstermem gereken şey var. <laughs> Şimdi şunu aldık ya. Bu benim kafam kadar olduğu için. Ben bunun şampuanını zaten kullanmıştım. Aynısı. Sadece bu beş yüzlük, bu binlik. Evet. Bunu biraz uzak tutalım çünkü sığmayacak, yemin ederim. Sonra ben bunun kuru şampuanını da aldım. <laughs> Sonra ben baktım şöyle bir fısfısı var. Isı koruyucu. Bunu aldım. Aa, o yetmedi, bir tane daha aldım aynısından. Sadece şekil kapları ayrı. Yetmedi, bir tane daha aldım. O da bitti, bir tane daha aldım. Bu da bitiyor. Artık az kaldı. Azıcık bir şey kaldı. Çok yok. Yani. Bir hemen bir tane daha alacağım bundan. Bunu içine su doldurdum. Çünkü ay dur, ağzıma girecekler yemin ederim. İçine su doldurdum çünkü Ee, duş yani saçlarımı ıslak yapmak istediğim zaman işte toplayacağım zaman ıslatıyorum, sonra jöle sürüyorum. O zaman güzel oluyor. Şimdi bunlar duruyor boş boş. Ha, bunlar boş olanlar, evet. Şimdi bunu zaten sıkıyorum. Bu da zaten su diye. Bu zaten kuru şampuan. Ay. Oh, çok güzel kokuyor. Hepsinin de kokusu aynı. Zaten bu bitmişti. Hatta ben bunun kokuyla... Yalnız çok güzel kokuyor. <laughs> Köküne kadar bitirmiştim. İçine su kalmış. Bir şey yok. Yalayıp yutmuştum resmen. Şimdi bir de bunu aldım. Allah! Allah beni kurtarsın şu Morfos'tan. Kızım bu ne, bağımlılık mıyım ya ben? Aşkım ne bağımlılığı ya? <laughs> Ay anam anam. Yok çocuğum, ben öyle bağımlı değilim. Yok değilim. Değilim yani. Neden olayım ki? Neyse öyle göstereyim. Ama bu şampuanın olduğu için çok mutluyum. Çok güzel. Portakal kokulu bir şampuan kullanıyorum. Ama bu çok güzel kokuyor. Aa. <laughs> Yiyeceğim şimdi. Bu da çok güzel. Ben bunu da tavsiye ederim. Aşırı güzel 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 güzel. Öyle. Hadi bye. Ya madem benim bağımlılığımdan çıktık. Bu Morfos'tan bir başladık. O zaman şunu da göstereyim. Şimdi ben çok güzel bir parfüm aldım. Mev'den. Bu aşırı güzel kokuyor. Şimdi bu güzel olunca bir tane daha aldım aynısından. Tamam mı? Zaten iki tane etti dedim hani. Bitti. Zaten saç e, şey diye geçiyor. Saç parfüm diye geçiyor. Ben çok sevdim. E bu bitti. E, bir tane daha alayım dedim. <laughs> Aynısından bir tane daha aldım. E bitti. Bir tane daha aldım. Ve bu da bitti. Sonra bir tane daha aldım aynısından. Ama bunun içine bu da bitti. Sonra bunun içine şey doldurdum. Ee, simli işte vücutta sıkıyorsun da böyle simli oluyor ya. Bunun dibi falan simli işte. Ha, onun şişesinden akıttı bu. Fısfısı falan bozuldu. Ben dedim ki bunu aktarayım. Gayet de bundan çok da güzel sıkıyor. Zaten bitince böyle boş boş duracağına bir işe yarasın dedim. Neyse bunlar satıl yani satılıyormuş da ben hiçbir zaman stoğuna denk gelemedim. Hep bitmiş oldu. Bir tane dedim ki şu pembesini bir deneyeyim. Ya bu da bitti bitecek diye. Bir de dedim hadi bir morunu deneyeyim. <laughs> Bunu çok sevmedim ama gene de bitti sayılır. Yani biraz daha duruyor. Ee, bağımlı mıyım sizce? Yani bir, iki, üç, dört, beş tane aynı şişeden almışım. İki de farklı şişe almışım. Sizce bağımlı mıyım? Ya ne olacak ki? Ben almayacağım da kim alacak abicim bu devirde? Ben almayacağım da kim alacak? Ben alacağım tabii ki de. Zaten telefon kılıfım da çok güzel. <laughs> Öyle bundan bahsetmek istemiştim.
Bağımlılıklarım ve ben. Neyse bir şok ya. Bir morfoz, bir parfüm. Bunlar benim kırmızı çizgim. Ben bunlarsız yapamıyorum abicim. Bu metsiz yapamıyorum. Allah Allah. Allah.
Hi guys. Biz şu an ikimiz ay.
Allah.
Birazdan Beray da gelecek.
Evet, hatta önümüzde olabilir diyecektim, değilmiş.
Ee, e, neyse. Ee, ben manitamdan ayrıldığım için artık piyasa yapacağım. Ee, artık orospu artık orospu olacağım.
Aha Beray geliyor. <laughs> Evet.
Ee, manitaları bekliyorum.
Ben beklemiyorum. Bak kocam çok kapalı giyindim bak.
Ben bekliyorum.
Ay, önüm.
Benim kocam yok. <laughs> Bakın bir de bana bakın.
<laughs> Ben Allah.
Şimdi de Beray geldi.
Hop hebele hebele. Hello.
Hello. Kanka ben kahve dünyasına gitmek istiyorum ama kahve dünyasında kimse yok. Şimdi Pablo'da da kimse yok.
Anlamıyor. Bütün yol.
Ve ben milletin olduğu bir yere gidecektim.
<laughs> Ayşem sıcakta millet dışarı çıkmıyor.
O zaman Tree House'a gidelim.
Yok yok millet yok diyorum, sen ne anlıyorsun? Bak Pablo'da oturalım, saat sen git gel.
Ben millet.
Sonra tekrardan şey yapalım.
Tamam.
Dedikodu saati yapacağız. Hemen dedikodu saati yapıyoruz hemen.
Evet.
Hemen içeceklerimiz gelesi kadar hemen iki dakika dedikodu.
Hemen. Kaybettiği çok şeyler var şu an.
Ayşe ne yapıyorsun?
Story atıyorum bir saniye.
Storiesini gördük.
Kiss me out of the bearded.
Tamam, şimdik.
Pişik oldum.
<laughs> Ananı sikeyim.
Kedi.
<laughs> Ya of.
Of ya.
Neyse bu şak. Şimdi ben bunları bizim eve götürüyorum. Çünkü neden olmasın, ben yan tutayım da. Ha.
Çok tuvaletim geldi ya. İşecek kalsın.
Ayşe'ye eve atacağım. Bir de Beray'ı da.
Ben zaten hepsini
He. Beray'ı hep eve atıyorum.
Ben ilk defa.
Evet. Kedimi seversin, enfesi.
Evet, evet. Ama çişim var. İlk önce çişimi yapacağım.
Çok sıcak ya. Bak.
Bunlardan birini alsak mı?
Sıcakta pişiyorum.
Adam kara ağacı. <laughs> Nereye atacaksın bunları? Beraber yaşarız.
Allah esiyor, bir dakika.
Nereye koyacaksın? Nereye? Bilmem ki nereye koyasam.
Ne oldu ya?
Oh, kolum kilitledi.
Şök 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 şök. Allah. Tamam. Dekolte vermeyelim bir saniye. Ayşem yeter mi? Biraz önce çok güzel kütlemiş ama kutur kutur oldu diye.
Duydum burada.
Tamam. Şuradan bir tane tekme.
Stepping at the club, call I show me love and I tell me say, pull it.
Durum güncellemesi yapıyorum. Yemek yedik. Beray'da. Bakayım. Burada. Yemek yedik. Ee, ölüyor sanırım. Ayşegül ne?
Aynen onlar.
Ayşegül şeye gitti. Nereye gitti? Bilmiyorum. Bir, bir yere gitti. Beni de eve bıraktı. Bir de Beray'ı. Neyse birazdan gene gelir diye düşünüyoruz. O gelince dışarı çıkacağız gene. Allah'ım çok şişim. Midem şiş. Bakın size göbeğimi göstereyim. Bakın. Birik birik. Öyle. Şimdi highlighter süreceğim. İşte bu kadarla. Bitti.
Oldu mu?
Evet. Aynadan göremiyor musun kendini?
Belki sana olmamıştır.
Oldu. Karnıma bir şeyler oldu. Benim de.
Ben bir ara bayılıyordum.
Bak. Çocuk.